Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun inşallah. Arkadaşlar bugün süzme pilav yapacağız. Kendi yöreme ait Sivas. Sivas'ta meşhurdur bu süzme pilavı. Düğünlerde daha çok yapılır. Gerçi düğün pilavı da deniliyor ama e, süzme pilavı daha çok anılıyor. Suyumuzu koyduk, kaynadı. Bir yemek kaşığı tuzumuz var arkadaşlar. Tuzumuzu atalım. Evet arkadaşlar. Bir buçuk su bardağı da bulgurumuz var. Güzelce yıkadık. Yıkanmış. Yani fazla yapmak isteyen fazla yapar. Yani az yapmak isteyen daha bir bardak da yapabilir. Evet. Evet, pilavımız kaynadı, güzelce pişiyor. beş dakika daha pişerse yeterli olur. Sivas düğünlerinin olmazsa olmaz pilavıdır arkadaşlar. Bu pilav mutlaka olur Sivas düğünlerinde. Önceden öyleydi, şimdi salonlarda yapıldığı için düğünler. Gerçi yine de eve, evlere gelen misafirlere tekrardan yapılabiliyor. Evet, pilavımızın pişmesi yeterli. Şimdi bunun üzerine altını kapatalım. Üzerine biraz soğuk su ekleyelim. Süzelim. Evet, şimdi tereyağımızı aldık arkadaşlar. Ocağımızı yakalım. Bir yemek kaşığından biraz daha fazla tereyağı aldık. Biraz da az bir şey sıvı yağ koyalım. Pilavımız parlak olsun. Evet. Yağımız eridi. Güzelce kızardı. Pilavımızın üzerine gezdirelim.
Mis gibi de koktu. Gerçekten çok farklı bir lezzet arkadaşlar. Denerseniz sevinirim. Beğenirsiniz inşallah. Şimdi bunu servis edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Süzme pilavımız servise hazır. Biraz da yoğurdumuzun üzerine taze soğan ekleyelim. Gerçekten farklı, çok güzel bir lezzeti var. Denerseniz sevinirim. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni tuşuna basarsanız, deneyip yorumlara yazarsanız. Sivas yöremize ait arkadaşlar süzme pilavı. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.